Ama ya ne ayıbı?
Ama bak adamı kaldırdık o zaman az abi çok
Ya
Ama
ayıp.
olmaz mı?
aslında ama o kendi gönüllü kalktı. Bak ben demedim ona kalk.
Yok.
Ay ben ben bir şey demedim.
Ben ayıp, ayıp olur sana karşı Mehmet abim.
He.
Ondan dolayı yani.
Ama bu şimdi bir dakika bak Mehmet'im bak şimdi
Bak.
He.
bak seni gözüne kurban olayım. Yani ayıp olur seni buradan kaldırdık arabada şey etmek için değil.
Yok. Yok.
Yani ben bunu demek istemiyorum hani. Yani seni ayıp oldu şimdi bak.
Ayıp oldu diyor ama yok. Gönül, gönüllü kalktı ya.
Yok. Yok Mehmet abim. Sana karşı ayıp olur yani.
Ben ben
Benden diyelim diye.
yok yok önce demek istemiyorum hani. Az abi Allah razı olsun senden.
He he.
Amin.
Evet evet.
Şimdi Allah razı olsun.
Amin Mehmet. Dua et bize Mehmet yeter ya.
Allah'ım seni kazalarımızdan kurtarsın. Allah kim?
Amin.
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 Ya Mehmet abi yanlış mı taktım abi? Bir bakayım hani.
Bir bak bakalım.
Bakayım Mehmet.
Abi şapkayı bir bakayım. Yanlış, yanlış mı taktım hani?
Bakalım Mehmet.
Hep, hep bakayım bakayım hani bir türlü şey demeyelim hani.
Aha Mehmet bak doğrusu ha böyle. Ah. Ah. O yazılar öne gelsin Mehmet.
Ha. Ha tamam bak. Ha.
Bak ha, bak ha bu bak Mehmet.
Her.
Ha bu yazılar var ya burada. Aha bu yazı bak.
Ha onlar şey derler.
Onlar ön tarafa gelsin.
Bir, bir türlü edemeyelim hani dedim bir abiye bir soracağım.
Aha Mehmet. Ha.
Mehmet abi. Ha tamam.
Tamam Mehmet.
Ey Allah razı olsun senden.
Senden de Mehmet.
Allah razı olsun. Daha hoş geldiniz.
Ya Mehmet eyvallah. Mehmet olmasa biz ne ederdik ya vallahi.
Yani.
Gerçekten yani.
Şey, Mehmet abi.
He.
Şimdi Ma Mehmet hanginiz?
He.
Ben Muhammed he.
Mehmet hanginiz?
He he. Muhammed o.
Ben ben. Bazen
Şimdi az abi.
Ben Aziz.
buraya gel bak anladın mı?
Ha azdım bak şimdi.
He.
Yani ben sana bir şey diyeyim. Yani Allah sizi kazalarımızdan kurtarsın. Allah razı olsun.
Amin amin.
Allah'ım.
Allah razı olsun abi.
Allah'ım sizi az Mehmet'im Allah sizi de kazalarımızdan kurtarsın.
Çok sağ ol abi.
Amin Mehmet. Amin.
Allah'ım ne muradı muradı söyle.
Allah razı olsun Mehmet abi.
Allah'ım sizi de kimsenin eline düşürmesin.
Amin amin.
Yani. Ha, aldın dünya, aldın dünyanın duasını.
Cümlemiz.
Daha
Aynen.
Ta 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 yok aynen.
ne diyeyim sana?
Evet evet.
Aynen.
Daha ne diyeceksin ya?
Evet.
Öyle uğraştım yani şey etmek değil, uğraştım da Mehmet abi de kızar değil mi Mehmet abi?
Kızarım kızarım. Yok Mehmet abimle uğraş.
Ma Muhammed abinin zaten senden uğraşana kızayır o.
He.
Tamam güzel güzel sohbet edene kızmayır ama uğraşana kızayır.
Yok öyle yok.
Uğraşana kızıyor.
Üstüme fazla gelmeyeceksin.
Heh, aynen.
Gelmeyeceksin. Muhabbet mi edeceksin?
Heh, heh.
Muhabbet edeceksin, et, etmeyeceksin. O zaman sıktır git arabadan
Aynen. Aynen,
Ha.
en aşağı.
Dün o Fehmi'yi ama korku senden Mehmet.
aynen, aynen.
Ha öyle biraz yavaş yavaş yukarıya doğru şey yaptı. Gitti yani. Korktu senden biraz.
Abi ben vurmayırım vurmayırım ama bir vurdum mu var ya ateş çıkıyor.
O yo zaten
Ateş çıkıyor. He.
Anam ağlamasın böyle şakayı makayı bırak. Bir daha dedim duyayım milletten bana öyle sağa öyle bir tane vuracağım ya böyle arabanın altına atacaksın öyle.
sen he.
İş bitti diyorsun ondan sonra. He.
Mehmet abimin yumrukları da balyoz gibi. O balyozlar var ya aynı.
Ee, aynen, aynen.
Abilara bak Muhammed,
<laughs>
Ee,
kurtarabilir misin?
He, hiç kurtar.
aynen.
O var adama bir vurduğun var ya Mehmet, yere serilir o.
He he.
Uğraşmayacaksın Muhammed, uğraşmayacaksın, uğraşmayacaksın, dalga geçmeyeceksin.
Tabii tabii.
Uğraştı mı gözünün üstüne yumruğu yer.
Yersin.
Yersin. Aynen aynen.
Anladın mı?
Aynen Mehmet.
Ama Mehmet diyecek var ki şikayet edecek beni vurdu kafamı şey etti mi?
Hiçbir şey edemez. Uğraşmazsın o zaman. Hiçbir şey yapamaz.
A aynayı mı ayarlıyorsun abi?
Ma madem o kadar...
He he.
Ha.
Aynen.
Hiçbir şey edemez. O zaman uğraşmazsın Mehmet abi.
Ha, e, çünkü ayarlayışın onu ki yani daha yakışıklı olsun diye.
Evet, aynen.
Bunu her şimdi Mehmet, şimdi bu e, böyle herkes arabaya da alır mısınız böyle tanıma şey etmek gibi?
Ha buyur. Yok ya, tanıdığımızı bile almazdık. Öyle herkesi tanıyoruz diye almazdık Mehmet abi.
Ama seni her sefer
Niye ama?
Sen
görse Aziz alır seni her seferinde.
ya sen herkes misin Mehmet abi?
Yok yok anlatamıyorum. Şimdi desem sana ki az daha bir yukarı gideceğim, at beni köye.
Atarım hemen.
Evet, hemen, hemen.
Hemen.
Derim sana ki at beni köye.
Aynen, bu araba senin emrinde.
Benim yani
O
Bu araba senin
çünkü
hakikaten bu Mehmet, yani bu hakikaten bu Mehmet'i çok seviyorsunuz ya.
köpeğin olsun. Aynen.
Herkes seviyor bakıyorum yani.
Evet.
Öyle tek tük insanlar var senin gibi.
Aynen.
ya uğraşma yok yok olanın şeyini bana anlatma ya Allah aşkına bırak bırak bana anlatma bana.
Fehmi gibi, Kalaycı Zekeriya gibi. Ya onlar, onlar şey yapmaz. He. Onlar sevmiyorlar yani.
Onlara öyle sevmiyorum onları.
Evet, aynen.
Şimdi desem sana ki az daha be, şimdi alacağım buradan karpuz bir şeyler alacağım. Diyeceğim ki az daha be, benim yüküm ağır dedim.
Aynen.
Hani at beni köye ne oldu diye yani yani ben parasından değil yani yani
Atarım. Hiç sıkıntı yok. Yok, para nedir? Para el giridir ya.
no, elgeli değil de yani ben yürütmek de istemezsiniz değil mi?
Yok.
Yok canım ya.
Yok Mehmet ya.
Niye az abi? De bakayım bana.
Ama sen ya Mehmet abi sen, sen bizim neşe kaynağımızsın ya.
Bak gelirim. Bak ben arabaya bindim, güzellik verdi arabaya.
Sen tabii.
Sen ne diyorsun? Araba sanki böyle ne diyeyim sana?
Aynen. Şu araba bak.
Araba çiçek açtı sanki Mehmet.
Bu Honda Honda City, şu an bu araba Audi olmuş. Ben öyle görüyorum.
Ha, aynı, aynı, aynı dediği gibi kardeşim, aynı.
Audi olmuş. Aynen. Şu araba Audi oldu. Mercedes oldu.
Evet.
Aynen.
Böyle
Ama bak Mehmet beni nihayet bazen hiç bırakmaz beni, anladın mı?
He.
O Mehmet bana hemen
ben yani,
He.
İsmet'e der ki bunu da alalım der.
yani Mustafa,
Bir
İyi mi?
evet
Mustafa'ya, Salih Mustafa'ya
İyi
ben derim,
Mehmet.
mi?
derim Mustafa'ya derim ki abi benim arkadaşımı da al.
Tabii.
Bu
Tabii İsmet'e de der, dayı oğluna da der.
Hmm.
Yani
Bak.
dayımla da derim.
onun dayı oğluna yani Mehmet'in dayı oğluna.
O ne? Benim, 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 benim İsmet var ya, kırmızı araba var diyorlar.
He. He he he.
O, o, derim ha ki azabımı da al.
E,
He
Ben zaten benim arkadaşımdır çünkü ben o her zaman beni her zaman bu beni kollar yani
Muhammed'e. He.
he. He.
şey etmek değil yani. Şimdi böyle az abi şimdi bu Mehmet abi bir şey daha diyeyim sana.
Anladım.
Şimdi şöyle her adamı da bu arabaya dalmak istemezsiniz değil mi?
Yok yok.
Yok, yok Mehmet almak istemem.
Hele bak, arabayı almayı bırak. Arabayı almayız ama diyelim alsak bile ön taraftan kalkıp kimseye yer verir mi Muhammed? Muhammed abi.
Yok, vermez.
Şimdi şimdi şimdi
Sadece sana.
Sadece sana ben oradan ka-
ama bu şimdi bu bu şimdi bak Mehmet abi bu çok hata ettiğiniz zaman bunu bu yani
Yok. Ama sana karşı ayıp olurdu Mehmet.
Tamam.
Sen bu arkada oturacaksın, ben önde oturacağım. Olacak iş değil Mehmet.
ha o da bir şey diyemem
Ola
He.
şimdi az abi.
He ya, olacak iş değil ya.
Yani yani.
Muhammed şimdi az abim şimdi o da bir şey değilmez şimdi.
Aynen aynen.
Denmez.
Şimdi ona iş etmem hani yani. Onu demek istiyorum hani yani.
Evet.
Aynen aynen.
Bak şimdi. Bak orayı göstereceğim sana. Ah, dur bir dakika bir dakika bir dakika.
He. He.
Git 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 git. Buraya burada düşmem lazım. Az ileride.
He.
Az ileride.
He.
Herhalde öteki yirmi ay yakın he mi Mehmet?
He, o az ileri git de göstereceğim orayı sana.
Tamam.
Ha bura mı Mehmet?
Ha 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 bura bura.
He.
Az dur ha burada. Ha, ileride durma ileride.
Tamam, durdu.
Az gerimden.
Burada mı?
Tam buraya geldim bak. Ha buraya bak.
He.
Az gericik, az gericik, az
İnan.
He mi?
geri, az gericik.
Az az gelecek ha oraya.
Ha,
Şimdi geri çıkarsın.
az.
Şimdi az geç çık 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 çık. Ha. Tamam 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 ha buraya.
Tamam.
Ha bura. Ha buradan çıkmış da ha buraya gelmişti bak. Ha bu tam ha bu taşların yanına ha buradan.
He. He he.
Biz de Asim Usta'nla geliyorduk. Orada sen gel oradan bir taş al da vur kafasına, domuzun kafasına.
Ne diyorsun?
Yani o o küngün içinden taş aldı.
He.
O ha buradan düştü bak.
He.
Ha, ha o büyük kayalık var ya, o üstüne gelmiş yani öyle.
He. He he.
O hayvanı da şey etmiş, hayvan da düşmüş. Ha böyle bir, bir, ha böyle bir, bir künk var. Küngün içine düşmüş o da yani.
He.
Böyle düştü. Sen oradan bir taş al da vur kafasına.
Vay ana. Ondan sonra?
Ondan sonra baktım şimdi oradan aşağı o o en de ha bu boğazı ha bu ha bu ha bu ha bu boğaz var o o
Hmm. Hı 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 hı.
He.
He.
şey böyle. Dedim ki ya akılsız kafa, e sığır kafa.
He.
Senin ben aklına tüküreyim. Zaten hayvan yaralıdır.
He.
Sen orada taş alıp oğa vuruyorsun.
He. Ne etsin?
E, zaten hayvan yaralıdır.
Hayvan yaralı zaten.
Sen o küngün içinden çık Muhammed'im. Ey gidip bunu bir kaldı de attı ama nasıl bileyim misin?
Biraz da iyi etti değil mi? Öyle ya.
Biraz da biraz da iyi yetti yani.
He.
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 Hadi tamam gidelim şimdi hemen.
Tamam. Aynen.
Şimdi dedim dedim böyle aa,
Ha, anlattım evet. He.
He.
tam buraya düşmüştü ha bu boğaza.
He. Anladım.
Ulan sen dedim ki e akılsız kafa, e sığır kafa.
He. He he.
Senin aklına tüküreyim. E oradan hayvana taş alıp vuruyorsun.
Aynen. He.
E seni ben bu zaten yaralıdır.
Zaten yaralı o, değil mi Mehmet? He.
Ben o diye diye Muhammed diye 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 hırtlağım kurudu. Bağırdım çağırdım dedim. Dedim vurdum bir iyi sıçtı.
Sen...
O arada da dedi ki ben de o arada da dedim ama Mehmet ki iyi sıçtı çengesine.
<laughs>
<laughs> Ya,
Vay anam. Öyle yaralı hayvanla ne uğraşıyorsun değil mi?
yani <clears throat> zaten herif vurmuş onu, zaten yaralıdır.
He. Aynen.
Etme Muhammed dedim gözüne.
Can çekişen, can çekişen insanla da hayvanla da uğraşılmaz ki.
Hayvana vurmayacaksın, hayvanla vurmayacaksın.
He.
Vurmayacaksın.
Can çekişiyor zaten.
He.
Başka kaybedecek bir şeysi kalmadı.
Yani e, tabii yani hayvan zaten. Ay benim Muhammed'im. Ay Allah razı olsun senden. Ay Allah razı olsun ne Azizim, ay senden Allah razı olsun.
Cümlemizden inşallah Mehmet abi.
Ay Allah razı olsun senden.
Amin Mehmet. Hepimizden Allah razı olsun Mehmet ya.
Allah razı olsun. Allah'ım ne bileyim işte.
Yani ya tabi tabi.
Aldım da dünyanın duasını daha ne dön.
Eyvallah.
Yani ben şimdi benim azabım şimdi.
Sen bir mesela şimdi Aziz.
He.
Yani Mehmet abi köyde olmamış olsa yani buraların bir değeri olur mu yani?
O yok olmaz. Hiç neşesi kalmaz.
Veyahut da köy köprü var.
Aynen.
Ya ben şimdi Mehmet abi.
Neşesi yok. Bunu görmek için de bazen geliyorsun değil mi yani özellikle yani?
Evet, evet, evet.
Evet şimdi desem sana ki Mehmet ben inemiyorum aşağı dizim ağrıyor.
Aynen.
Hemen şey Mehmet Aziz abi Aziz abiye de ki
Aziz.
Hı hı.
arabayı alsın gelsin dedim
Aynen.
Tabii tabii anında gelir anında.
ben enimlim.
Anında.
Anında.
Dedim abi hemen arabayı al gel ben inemiyorum aşağı diyor.
Tabii tabii.
Görüyorsun.
Hiç sıkıntı yok.
Onu onu o ede, bu, bu arada dedik dünyanın zahmetini.
Yok yok hiç sıkıntı yok. Ne zaman dersen.
Yukarı aşağı araba sende değil, senin emrinde değil. Bak o
Evet, evet, evet.
Oy.
bak ne kadar sevi, seviyorlar seni ki.
Allah razı. Az abim ha böyle ha böyle
Ha böyle inelim, he mi?
Ha.
inelim. Daha böyle daha ileri gitme.
Tamam.
Ha böyle
Tamam,
Tamam.
duralım şimdi.
doğru.
Dur.